Özel jet organizasyonumuzla yurt dışından İzmir Ekol Hastanesi'ne getirdiğimiz hastalarımızı ağırlamaktan dolayı çok memnunuz. 11 Ocak'ta Dublin'den İzmir Ekol Hastanesi'ne gelen misafirlerimizi havalimanından çift dil bilen tercümanlarımızla karşıladık ve lüks araçlarımızla 5 yıldızlı otel odalarına yerleştirdik. İyi bir dinlenmenin ardından hastalarımız hastanemize transfer edildi. Hasta odalarımız bir otel odasından farksız şekilde dizayn edilmişti. Her odada internet ve Netflix bağlantısı olmasının yanı sıra akıllı odalarımızda onların konforu için gerekli tüm hazırlıklar yapılmıştı. Check-up niteliğindeki tetkik ve muayeneler sonrasında son teknolojiye sahip ekipmanlarla hastalarımızın operasyonları gerçekleştirildi. Estetik ve tüp mide operasyonları sonrası hastalarımızın istirahati için 7/24 hemşirelik ve temizlik hizmetleri sağlandı. Hastalarımız ameliyat sonrası kalacakları güne kadar her gün doktor kontrolünden geçerek ülkelerine yine özel jet uçakla taburcu edildi. Operasyon sonrası tüm gerekli ilaçları da hastalarımıza hastanemiz tarafından teslim edildi. Hastalarımız ülkelerine döndükten sonra da uzman doktorlarımız tarafından ücretsiz danışmanlık almaya devam edecek ve süreç takipleri eksiksiz bir şekilde sürdürülecek.